Küllenen bir aşkın külü yüreğimde. Etim etimden ayrılıverdi yine yeminle. Ellere yar olmuş düşmanların dilinde. Unutma, beni de sevmiştin. Kan toplamış gözlerim, mahşeri beklemekte. Yüreğime kılıç sapladın, acımadın bile yetimliğime. Ne diyeyim, acırım ben yine kendi kendime. Hangi araya soktun zalimi elinle? Elim koynumda kaldı sen benden gidince. Başka yar sevmek varmış senin zaten gözünde. Gözümü gözüne değdirmeden kaçıp da gittin. Bu sevdanın gözleri de benim gibi ağladı mı sana? Üşüdüğünde o da titredi mi soğuğunla? Yağmurlar altında bir sen diledi mi Allah'a? Dilediyse, yandıysa tut elini. Beni bıraktığın gibi onu da bırakma. Yanmaz artık bu deli gönül sana. Kızdıysam da sen aldırma. Sineme çeker, kazarım toprağımı nikahın kıyıldığında. Adın yalanmış, inanmazdım. Alemin soyunda yaraladığınsa yılanmış, sen bilmesen de Tanrı katında. İçim içliğinden çıktı, sen sakın dönüp bakma. Bundan sonra bana kefen, sana eller, bana sela. Sana aşk yakışır. Git, git Allah aşkına. Bir daha sakın gözüme gözükme. Bundan sonra bana kefen, sana eller, bana sela. Sana aşk yakışır. Git, git Allah aşkına. Bir daha sakın gözüme gözükme.